Şimdi sen Ayşe'yi satmamın karşılığında her şeyini bana mı vereceksin?
Sadece gidip Kerem'le konuşacaksın. Ona bu sahte evliliği Ayşe'yle beraber planladığınızı, onun bir plandan ibaret olduğunu, Ayşe'nin aslında ona aşık olmadığını söyleyeceksin. Sonrasında hepsi senin.
Uf! Ya hayat ne kadar tuhaf ya. Bazı insanlar dünyaya sadece kazanmak için gelmiş ve kaybetmeyi hiçbir şekilde yediremiyorlar.
Sen de dünyaya kazanmak için gelenlerdensin Gonca.
Arada bir fark var. Ben kaybetmenin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Ama sen bilmiyorsun ve öğrenmen gerek. İşte bu yüzden teklifini kabul etmiyorum Ceyda.
Saf olma Gonca. Ayrıca herkesi inandırabilirsin ama bu iyi kız ayakları bana sökmez. İkimiz de çok iyi biliyoruz ki sen böyle herkesin mutlu olduğu bir evren, gerçek arkadaşlık, sonsuz sadakat. Bunlarla ilgilenmiyorsun. Senin umurunda bile değil bunlar.
Hayır dedim. Hayır. Çok net bir kelime. Hayır. Şimdi gider misin? Hadi.
Seni ikna edeceğimden korkuyorsun öyle değil mi? Bunu ben yapmayacağım. Ama sen kendin geleceksin.
Hmm.
Ama geldiğin zaman teklifim hala geçerli olur mu onu bilmiyorum.
Kız ruh hastası ya. Ruh hastası ya.
Peki anneciğim bizi dinlemeyecek misin Kerem'le beni? Yani Yelda Hanım'a mı inanacaksın direkt? Yani Yelda Hanım anlattı bitti. Hiç mi merak etmiyorsun kızın ne diyecek?
Aa, yetmez mi? Hayır yani anlattıklarım yetmez mi benim? Ne yapacaktınız? Ee, Melahat anneni de beni kandırdığınız gibi sahte aşık numarasıyla kandırmayı mı düşünüyordunuz?
Aman Allah korusun ya, olur mu öyle bir şey? Sen aylardır bir adamla aynı odada kalıyorsun.
Anneciğim Kerem'den bahsediyoruz, Kerem.
Ha ya özür dilerim ya. Affedersin Ayşe Hanım. Anlaşmalı evlilik yaptığın ortağın mı diyeyim? Ne diyeyim, öyle mi diyeyim? Ay, ah Kenan, Kenan. Sen ne kadar erken gittin Kenan. Beni bunlarla böyle bıraktın. Vah Melahat, derdinde derdi varmış. Ben derdim ki kadersizim derdim. Ama ne kadar dert varmış. Yandım, yandım.
Tamam ne yapayım? Ne istiyorsun? Ne yapayım?
Boşanacaksın. Hemen boşanacaksın. Anladın mı? Yelda Hanım söyledi bana zaten. Avukatla konuşmuşsunuz. Gün almışsınız boşanma için. Bu işi böyle hemen halledeceğiz. Herkes kendi yoluna gidecek. Ama aması var. Öyle dip dibe yan yana durmak falan da yok artık. Bitti.
Nasıl dip dibe yani evliyiz biz.
Tamam bitti ya, bitti.
Ha, bir yandan da dışarıdan kimsenin bilmemesi lazım. Muhsin babanızın haberi olmaması lazım. Şirketin haberi olmaması lazım.
Rıza da duymayacak. Abin duyarsa yandık. Mahalleli de duymayacak. Ağızlarına laf verilmeyecek. Bitecek bu iş böyle.
Anneler, annem, Yelda Hanım. E ne yapacağız o zaman? Ne diyeceğiz?
Hemen pılını pırtını toplayıp eve geliyorsun.
Olmaz.
Yok olmaz. İnsanlara ne diyeceğiz?
Tamam tamam düşündüm ben onları. Ben hastalandım ya sen gelip işte bana bakacaksın öyle diyeceğiz.
Ama işte e, onu da yemezler bence. E, o yüzden hiç zorlamayalım.
Yok yok inanmazlar.
Yok yok sen inandırırsın büyük oyuncu. Reklam yıldızı, televizyon oyuncusu. Sen kandırırsın herkes inandırırsın. Abisini, mahallelisini, annesini kandırmış Ayşe. Sen Türkiye'yi kandırırsın ya. <laughs> Yandım ben yandım. Vay vay Melahat yandı Melahat yandı.
Annem ne olur bizi bir dinleyin, bir de bizi dinleyin ya.
Ayşe haklı. Hazır hepimiz buradayken bir de bizi mi dinleseniz?
Hayır efendim. Artık siz bizi dinleyeceksiniz. Ne söyleyeceksek onları yapacaksınız. Allah'tan Melahat Hanım böyle onurlu, şerefli bir insanmış da benim yanımda yer aldı. Hayır böyle kötü niyetli bir insan olsaydı o da katılırdı sizi bu sahte oyununuza.
Ah! Ah! Ay Melahat yandım ben.
Yahu sessiz olun. Burası çay bahçesi değil. Burası acil. Hanımefendi lütfen sessiz olalım.
Gonca.
Volkan.
Dinlemeden olmaz.
Bir çekilir misin Volkan?
Tamam tamam ben anlatayım. Sen sonra istediğin gibi git tamam mı? Ama anlatayım. Lütfen hadi gel.
Tamam. Anlat, dinliyorum Volkan.
Heh. Gonca. Şimdi zamanı geriye alıyoruz. Tamam mı? Her şeyin iyi olduğu o ana geri dönüyoruz. Ve Volkan'a yaklaşıyoruz. Karşımızda dinamik, yetenekli bir genç. Ve seviyor. Yani seni seviyor. Bu genç adamın kanı kaynıyor. Yani genç çünkü. Sağlıklı, dinamik.
Ee, yalnız bunu söylemiştin, hikayende tekrara düşüyorsun.
Değil mi? Kıpır kıpır. Ama hata yapmaktan çok korkuyor Gonca. Neden? Çünkü Gonca'yı seviyor. Ve bir aptallık yapıp Gonca'nın kalbini kırmak, onu kaybetmek istemiyor.
Bu hikaye bir yere bağlanacak mı? E, çünkü bu kızın çıkarması gereken envanter listeleri falan var da.
Tamam tamam, finale bağlıyorum. Bu genç, bu deli yürek bir yardıma başvuruyor Gonca. Hata yapmamak için bir yardıma başvuruyor.
Neymiş yardım?
Şap. Yani bir nevi frenleme sistemi diyebiliriz biz buna.
İnanmıyorum sana Volkan ya.
İnan, inan. Ama bir yanlışlık oluyor. Yani daha doğrusu bir yanlış anlaşılma. Ve şap afrodizyakla karışıyor. Ve bu zavallı genç beş paket mesir macunu yemiş gibi düz duvarlara tırmanıyor Gonca.
Bu kız da bu hikayeye inanıyor. Sonra evleniyorlar, bir düzine çocuk yapıyorlar. Ömürlerinin sonuna kadar mutlu mesut yaşayıp gidiyorlar. Salak mıyım ben Volkan?
Ya vallahi billahi böyle oldu. Ne, neye istiyorsan yemin edebilirim.
Tamam, bundan sonra yalan söyleyeceğin zaman e, hikayelerine bir revize falan yap. Böyle bir değiştir, daha inandırıcı yap, tamam mı? Yani buna kimse inanmaz çünkü.
Tamam. İspatlayabilirim sana.
Ya tamam.
Vereceksin.
Ya.
Gonca şimdi doğru yani. Volkan ne dediyse aynen öyle oldu.
Ben sizin yalan söylemeyeceğinize eminim Samet Bey.
Ha! Ha tamam süper. Harika.
Ama her ne kadar doğru bile olsa kendine bu kadar güvenemeyen, kontrolsüz biriyle zor yani. Bana ters. Belki de yeterince önem vermiyorsundur Volkan.
O, olur mu hiç öyle şey Gonca ya?
Neyse birbirimizi fazla yormayalım ya.
Ah canım kardeşim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?